Bahçesine hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi B M X Boy. Evet, bisiklet oynuyoruz. Arkadaşlar ben bunu çank e, köyümüze giderken oynamıştım. Ama güzel. Bak böyle zıplayabiliyoruz. Hatta bak böyle hızlı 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 gördüğünüz gibi bunu engellerin üstünden atlamaya çalışıyoruz. Böyle bir oyun arkadaşlar. Mobil oyunu. Linkini bırakabilirsem bırakmayı düşünüyorum. Yani sizler de oynayın diye. Arkadaşlar oyun, ben bu oyun e, köyümüze, yani köyüme falan giderken oyunu e, böyle bilgisayar, tablette oyunlar olur ya. Ama onunla öğrendim. Ama oyun güzeldi arkadaşlar baya. Ve burada bitiriyoruz. İlk level. Ayam doğan doğan doğan. <laughs> İlk level ayam doğan doğan doğan. Ka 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 diyor biz de. Uçuyorum. Fuat abi ölüyorsun Fuat abi. Oha. Abi ama bilmiyordum. Şaka şaka biliyordum. <gasps> Derler ya, bilmiyordum. Ve ilk e, şeyimizi aldık derken yanacağım diye korkuyorum derken o kupayı alamamazlık beni mutsuz ediyor. Ben döveceğim ha. Bir de şu sağ üstteki yıldızlardan gidiyor. Ben şunu alamıyorum diye bir önce şekilden şekile giriyorum. Hey, bir şey daha aldık. Tamam hemen. Tam zıplayamamak. Ayağım doğan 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 doğan.
Arkadaşlar beş kere ölme hakkımız var galiba. dört tane kaldı. Aa, önce de kupalardan gidiyor muymuş? Ulan üç şeyimiz kaldı. Ulan iki. Ulan arkadaşlar. Bir şey ucuz atlattık diye. Oyun e, hmm, bayağı bir stresli oyun arkadaşlar ya. Yani bu yanacaksınız diye çok korkutan bir oyun. Şöyle. Uuu. Yeah. Johnny Leş. Aldım. Aa, onu alamadım. Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Sizin indirmenizi tavsiye ediyorum. I am what the fuck? What the fuck? Geçmemiş ya. Ha, geçtik biz galiba. Herhalde. Geçemedik mi? Ulan bir söyleyeyim. Bir, iki. Sonra bütün şeyleri almaya çalışacağım. Aman wow wow.
Arkadaşlar çok saçma bir oyun. O yanda onda onda değil. Yine bir mükemmel bir atlayış. <laughs> Anladık, orada hız yok. Anasının nikah. Aldığım yerden devam et diye bir şeyimiz var biliyorsunuz arkadaşlar. Ve aldım. Ve bir tane kaldı ve onu da aldım. Ve tutturdu. Tutturdu. John Cena diye bitti. Boy. Go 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 diye başlıyoruz. Oğlum gitsene biraz hızlı. Ulan al. Alamadım. Alamadık lan. Ulan bir tane şeyimiz gitti. Aa, almışım galiba. Alamamışım. <laughs> Almışım arkadaşlar, yani o konuda sıkıntımız yokmuş. İki. Ama onu alamamışım. <laughs> Ulan alamadım ya. Ha, iyi ki geldim. İyi ki. Oo, oo, çok güzel bir atlayış gerçekleşti. I am motherfucker. Derken mükemmel bir atlayış. Kaçırıyorum. Evet arkadaşlar, bunda da böyle bir hile gibi <laughs> bir şey var. Geçtik ya. Böyle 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 böyle. Evet, bir tane kaçırdım.
Bir, iki, üç, bas. Bas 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 bas. Bu sefer bütün her şeyi almaya çalışacağım. Şu bir anam. Benim gördüğümüzü siz gördünüz mü? Orada ne yapmam gerektiğini bana yandır lan beni. Orada ne yaptığımı ben onu alacağım. Ha, aldım. Ulan ne anladım. E, kolaymış be kardeş. Bir daha bir daha yandır. <laughs> Lan. Arkadaşlar. En ter bastırıcı oyun bu ya. Lan ben onu kaybetmek, hiçbirini kaybetmek istemiyorum ya. Anlamıyorsunuz ya. Arkadaşlar ter içinde kaldım. Lan bisikletçi. Çıktı. Tövbe tövbe tövbe. Hı. Ana! Lan bir tane alıyorum bunu da. Aa, bir tane alıyorum kardeş. Kardeş bir tane alıyorum, bir tane. Bir tane alıyorum lan. Of! Kar yeter yani, yeter. Heh. <laughs> Oğlum her aldığımda mı yanıyorum? Her aldığımda mı yanıyorum? Ulan orada zıplamayacaksın Yunus, zıplamayacaksın. Allah artık Yunus, Allah Allah. <laughs> Ulan ağlayacağım var ya. Ulan en sinir boyunca en sinir o bu en sinir pardon <laughs> dilim dönmedi. Ha. Hı. Ulan Yusuf var ya döveceğim. Ağlayacağım vallahi. Ulan tamam. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın, kendinize bakın. Bay bay.